Şimdi de pandemiyle karşı karşıyayız ve Hatay en riskli illerin başında geliyor. İktidara geldiğiniz 2002'de Hatay'da Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastane sayısı 11'di. Aradan 18 yıl geçti. Bu sayı hala bugün 11. Hataylıları 500 bin insanla yaşamaya mahkum ettiğiniz 2011'den bu yana Hatay'da hastanelerde kapasitesi kaç arttırıldı biliyor musunuz? Sadece 985. Göçen insan 500 bin, artırılan yatak sayısı 985. Böyle bir mantıksızlık, böyle bir adaletsizlik olur mu? 500 bin artı insanın sağlık ihtiyacını görmezden gelirseniz, yatak sağlık personeli kapasitesini arttırmazsanız, buna göre hastane yapmazsanız Hatay elbette en riskli il haline gelir. Ne yatak yetişir ne sağlık personeli. İşte bu yüzden bugün Hatay'da vaka artış hızı katlanarak artıyor. Ambulans sesleri 7/24 caddeleri inletiyor. Definlere, cenazelere ve mezarlıklara araç yetişemiyor. Bu